Merhabalar arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video gelmiyordu. Ee, bunun sebebi yerim bitmişti. Şimdi e, kanal kanalda belirlediğim oyun videosu çekeceğim. Belki bu son video olabilir. Sadece on abone ya da elli yüz abonelere özel videolar çekeceğim. Böyle arkadaşlar. Ne yapalım? Ee, Brawl Stars'la tabii ki de Minecraft videoları çekeceğim arkadaşlar. Ee, e, bugünlerde çok yoğun. Günde iki video gele, gelebilir. Ee, <laughs> dün sekiz aboneydik. Bugün yedi aboneye <laughs> düştük arkadaşlar. Çok kötü bir durumdayız. O yüzden kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, na, yarın bir güne videolar gelebilir. Den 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 den. Haberiniz olsun. Ben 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 ben. Bım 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 bım. Bım bım ba ba ba. Bir de bir baktım, düşündüm, taşındım. Yeni video fikirleri geldi aklıma. Mesela beş yüz abone olursak ona özel videolar çekeceğiz. Ee, beş yüz aboneye özel videolar çekeceğiz. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bir milyon ya da beş, beş bin abone, beş yüz bin abone olursak dışarıda videolar gelebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu da haberim olsun. Sun. Aynen. Ee, e, haberiniz olsun. Yani diyecek çok bir şey yok. Çok güzel videolar gelecek. Haberiniz olsun tekrardan. bir milyon aboneye özel Toki turlama videosu gelecek. Burası Niğde Bor Toki, haberiniz olsun. YouTube amca görmesin ha, söylemeyin yoksa çok kötü alır. Ben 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 bırrım. Şarkı koyamıyorum. Şarkı koyacak bir şey bulamıyoruz. O yüzden çok bir şey demiyoruz. Ve Kafamda yine günde iki video gelecek. beş videoyu azalttık, iki video gelecek. iki ya da bir video gelecek. Arkadaşlar. Evet. Videomuzun kısa bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar bugün. Bugün video çekemedik ama bir tane video yayınlayacağız bugün. Bu, bu bir oldu. Bir tane de oyun videosu yayınlayacağız arkadaşlar. Bye.